Yakın gelecekte, Güney Afrika'da suç oranı akıl almaz seviyelere ulaşır ve hükümet, izci olarak bilinen bir grup robot polisi satın alır. Bu robotlar, Tetravaal şirketi tarafından üretilmiştir ve şirket, izcilere kurşun geçirmez bir güvenlik anahtarı sistemi entegre edildiğini taahhüt eder. Sadece şirketin yazılımı güncelleyebileceği ve dünyadaki hiçbir hacker'ın onlara erişemeyeceği anlamına gelir. Tetravaal, ayrıca Vincent tarafından tasarlanan, uzaktan kumandalı daha büyük bir robot olan Moose'u da üretmektedir. Vincent, yapay zekaya karşıdır ve robotların, insan kontrolünde olduğunda daha güvenli olduğunu düşünmektedir. Bir gün fabrikada, İzci 22 onarıma getirilir. Mühendis, çalışırken bu robotun gönderildiği her seferde hasar aldığını belirtir. Kırık parçayı tamir ettikten sonra robotu açıp çalışmasına devam etmesini sağlar. Bu sırada Ninja liderliğindeki bir hırsız çetesi, izcilerin peşinde olduğu için şehirden kaçmaktadır. Bir arabaya çarptıktan sonra kaçmayı başarıp çete lideri Hippo ile buluşurlar. Hippo, adamlarına ekipten silahlarını ve araçlarını almalarını emreder ve son başarısız işleri için onları sert bir şekilde azarlar. Hippo, onların 7 gün içinde 20 milyon getirmelerini yoksa öleceklerini söyler. Ninja'nın ağzına silahını sokarak parayı bulacağına yemin ettirir ve ciddiyetini göstermek için bir hırsızı öldürür. O anda bazı droidler onları bulur ve konumlarını izcilere bildirir. Kısa süre sonra helikopterle gelen izcilere karşı Hippo ve çetesi ateş açıp güçlü patlayıcıları etkinleştirirken Ninja'nın ekibi araca biner, ancak anahtarları yoktur. İzciler yere inip ateş açmaya başlayarak birçok çete üyesini yaralar. Ki insan polis de çatışmaya katılır ve İzci 22'yi kalkan olarak kullanarak ilerler. Daha fazla çete üyesi öldürülürken Ninja, araç anahtarlarını bulmak için cesetleri arar. Anahtarları olan adam arabayla kaçmaya çalışır, ancak bir izci aracı vurarak onu durdurur. Ninja, helikoptere ateş edip motorunu isabet ettirerek uzaklaşmaya zorlar. Daha sonra kaza yapmış arabayı kontrol edip nihayet anahtarları bulur. Aynı anda polisler eski bir binaya girmeye çalışır ve Hippo onları roket atarla karşılayarak İzci 22'yi ağır hasara uğratır. Hippo pencereden kaçarken Ninja ve ekibi araca binerek uzaklaşır. Ancak Amerika bir kurşunla yaralanır. Çete dağıtıldığı için baskın, haberlerde izciler için yeni bir zafer olarak sunulur ve hükümet 100 tane daha sipariş eder. Vincent, CEO Michelle'le sürekli bütçesini kestiği için şikayette bulunur, ancak Michelle Muse ile ilgilenmemektedir. Don, tamir atölyesine çağrılır ve mühendis, İzci 22'nin pillerinin göğüs parçasına kaynadığını, bu yüzden onarılamayacağını açıklar. Don, mühendise kullanışlı parçaları geri dönüştürmesini ve geri kalanını atmasını söyler. O arada hırsızlar, saklanmak için kullandıkları terk edilmiş binaya ulaşırlar. Yolandi, Amerika'nın yaralarını sararken Ninja, Hippo'nun para için sürenin azaldığını hatırlattığı bir telefon alır. Ekip, sorun çıkarmadan nasıl devam edeceklerini tartışırken Yolandi, Tetraval'de izcileri kapatabilecek özel bir anahtar bulunması gerektiğini teorize eder. İnternette hızlı bir arama yaparak izcilerin yaratıcısını öğrenirler. Bu sırada Deon, boş zamanlarını yeni projesi üzerinde çalışarak geçirirken robotları ona hizmet eder ve eviyle ilgilenir. Saatler süren kodlamanın ardından nihayet izcilere yapay bilinç kazandıracak bir program yaratmayı başarır.
Bunu denemek için umutsuzca Michelle'in ofisine koşar ve ona buluşunu açıklayarak robotların insanlardan daha akıllı olabileceğini ve müzik ya da şiir yazabileceklerini söyler. Ancak Michelle, silah ve savunma işinde olduklarını belirterek onun talebini reddeder. Çok sinirlenen Deon, İzci 22'yi ve güncellemeler için kullanılan güvenlik anahtarı gibi bir dizi aracı alıp kamyonetine saklar. Şirkette yüksek rütbeli olduğu için kontrolden geçmeden ayrılır. Ancak sadece birkaç mil gitmeden Ninja'nın ekibi yolu kapatır. Kamyonetin camlarını kırıp Deon'u dışarı çıkmaya zorlayarak bayıltırlar. Kısa bir süre sonra hırsızların saklanma yerinde Deon, su dökülerek uyandırılır. Ninja, onu işbirliği yapmaya zorlamak için yumruklar. Deon, izcilerin her zaman açık olduğunu ve yazılımlarının tek güvenlik önlemi olduğunu açıklamaya çalışır. Ancak Ninja, ona inanmaz ve silahını çekerek tehdit eder. Amerika, kamyonette İzci 22'yi bulduğunda konuşma kesilir. Ninja, Deon'un hayatta kalmak istiyorsa İzci 22'yi kendi için programlaması gerektiğini söyler. Deon, yazılımın test edilmediğini uyarır, ancak ekip denemeye karar verir. Deon, robotun kırık parçalarını onarmaya başlar. İde hasar görmüştür, bu da İzci 22'nin sadece 5 günlük gücü olduğu anlamına gelir. Daha sonra güvenlik anahtarını kullanarak eski yazılımı aşar ve yeni programı yükler. İzci 22, bir çocuk karakteriyle uyanır ve insanlardan kaçmak için saklanır. Ninja'nın öfkesi, onu daha da korkutur. Ancak Yolandi ve Amerika, ona nazik davranarak güvenini kazanır. Yolandi, robotun neşeli göründüğünü düşünerek ona Chappie ismini verir. Bunu gören Ninja, robotun bir çocuk gibi eğitilmesine sinirlenir. Deon'u kovup öldürmekte tehdit eder, ancak Deon, Chappie'yi eğitmek için geri gelmesi gerektiğini söyleyerek ikna eder. O arada Vincent, güvenlik anahtarının kayıp olduğunu fark eder ve İzci 22'ye yüklendiğini öğrenir. Kısa süre sonra, Vincent ve adamları, şirketin takip sistemi sayesinde Chappie'yi bulur ve elektronik cihazla etkisiz hale getirirler. Chappie, Vincent'in kamyonetinde uyanır ve kaçmaya çalışır. Vincent, onun kolunu kesip iç panellerine ulaşarak güvenlik anahtarını çıkarır. Ancak Chappie, son gücüyle adamları itip kamyonetten atlayarak kaçar. Adamlar ateş açar ve Chappie'nin vücuduna daha fazla zarar verir, ancak o koşmaya devam eder. Vincent artık işe yaramaz olduğunu düşündüğü için peşinden gitmez. Sonunda Chappie üsse döner ve Yolandi hemen onu temizlemeye başlar, Ninja'yı suçlayarak robotun bu hale gelmesinden dolayı ona bağırır. Amerika, eski parçalar kullanarak Chappie'yi onarır ve ona yeni bir kol takar. O gece Yolandi, Chappie Karakoyun hakkındaki kitabı okur ve ona içinde bir ruh olduğunu, bunun her gün değiştirilebilecek mekanik parçalardan daha önemli olduğunu öğretir. Ertesi gün Deon bir silah satın alır. Bu sırada Chappie bir oyuncak bebekle oynar ve onun Yolandi olduğunu hayal ederek kendisine özel der. O anda Ninja onu bulur ve özür diler, kendisine baba diye hitap eder ama aynı zamanda bebeği yere atmasını sağlar.
Daha sonra Chappie gangster gibi nasıl yürüyeceğini öğretir ve Chappie silah kullanmayı reddedince tekrar sinirlenir. Amerika araya girer ve Chappie bıçağı nasıl kullanacağını öğretir, bunun insanları sadece uyuttuğunu söyler. Chappie bu yalana inanır, bu yüzden ona shuriken ve nunchaku kullanmayı da öğretirler. Ardından Chappie'yi gangster tarzına uyması için boyarlar ve ona takılar takarlar. Bir süre sonra Ninja bir araba çalmak ister, bu yüzden Chappie kötü bir adamın önce onları soyduğunu ve onların sadece eşyalarını geri aldıklarını söyler. Chappie adamın yanına gider ve arabayı parçalamaya başlar, kapıyı yerinden söker ve adamı hırsızlık yaptığı için azarlar. Sonra adamı arabadan çıkarır ve onu sokağın karşısına fırlatır. Ninja ve Amerika onu geri çağırır ve arabayı mahvettiği için azarlar. Ona bir silah da verirler ama ateş etmek zorunda olmadığını belirtirler. Sonraki birkaç saat boyunca Chappie Ninja için birçok araba çalar. Şoförler onun bir izci robot olduğunu sanıp ondan korktuğu için onları kolayca kaçırarak araçlarını alır. Daha sonra Chappie, terk edilmiş bir binaya götürülür. Burada birçok gangster köpek dövüşlerini izlemektedir. Chappie'yi görünce onun bir izci robot olduğunu düşünüp kaçarlar, bu yüzden Ninja ona kapıda beklemesini söyler. Çaldıkları arabaları satarak kazandıkları parayla Ninja ve Amerika bir sürü silah ve oyun konsolu alır. Chappie beklerken ölü bir köpek ve bir kafeste başka bir köpek bulunca üzülür. Ninja geri döner ve bu köpeklerin hayatı temsil ettiğini söyler, ya ölürsün ya da hayatta kalmak için savaşmak zorundasın. Chappie kendisinin ölümsüz olduğunu düşünür çünkü bir robottur, ancak Ninja ona pilinin yakında biteceğini söyler. Ona yeni bir pil bulmak için büyük bir soygun yapmaları gerektiğini belirtir. Chappie ölmek istemediği için kabul eder. Akşam üsse döndüklerinde Deon'u bulurlar. Deon, Chappie'nin tam bir gangster olduğunu görünce hayal kırıklığına uğrar. Ancak Chappie artık onun görüşlerine saygı duymaz çünkü yaratıcısının ona kısa bir ömür verdiğini düşünerek bunun zalimce olduğunu söyler. Tetravaal laboratuvarlarında Vincent, anahtarı kullanarak izci sistemine Genesis adlı bir yazılım yükler. Ülkedeki tüm robotları anında devre dışı bırakır, trafik kazalarına neden olur ve suçluların kaçmasını sağlar. Chappie de yere yığılır ve Deon ona bakmaya çalışırken Ninja ortaya çıkar ve bu arızadan onu sorumlu tutar. Kavga etmeye çalışır, ancak Deon silahını çıkararak onu uzak tutar. Şimdi Chappie'yi minibüsüne sürükleyerek şirkete geri götürebilir. Bu sırada Hippo, tüm izci robotların devre dışı bırakıldığını öğrenir ve şehri ele geçirdiğini ilan eder. Kısa sürede suçlular sokakları ele geçirir, her yerde kaos ve yıkıma sebep olurken onları durduracak hiçbir şey kalmaz. Son kalan izci robot onların önünde yere yığılır ve suçlular onu ateşe verir. Polis merkezinde, tecrübesiz insan polisler silahlanmaya başlar. Laboratuvarda Vincent, haberleri takip eder ve planının başarıya ulaştığını görmekten memnun olur. Kanıtları yok etmek için Genesis'i siler, ancak bu işlem biraz zaman alacaktır. Tam o anda Deon, devre dışı kalmış Chappie ile gelir, bu yüzden Vincent saklanmak zorunda kalır. Deon, Chappie'yi bir bilgisayara bağlar ve kötü amaçlı bir kod hakkında uyarı alır, ancak şimdilik Genesis'i sadece karantinaya alarak robotuna odaklanır.
Diğer bilgisayarda ise silme işlemi başarısız olmuştur. Birkaç saniye sonra Chappie uyanır ve kişiliği yerinde kalır. Leon hemen ayrılmak ister, ancak çıkış yaparken Vincent'in robotunu görürler ve Chappie meraklanır. Leon, Moose'un bir kask takan ve düşünceleri okunan bir insan tarafından kontrol edildiğini açıklar. Chappie, ayrıca tamamlanmamış bir izci robot modeli görüp onu yeni bedeni yapmak ister, ancak Deon bunu yapamayacağını söyler. Çünkü Chappie yalnızca veri değil, bir bilince sahiptir. Tüm bu konuşmaları Vincent duyar. Yaratıcısının ona hala zorluk çıkarmasından öfkelenen Chappie, Deon'dan nefret ettiğini söyler ve Moose'un kaskını çalarak yalnız başına kaçar. Polisler şirket binasının kuşatırken, Vincent bilgisayarını kapatıp kaçmaya çalışır, ancak anahtarı almayı unutur. Kısa bir süre sonra Deon, Michelle ile görüşür. Michelle, eğer sorun istemiyorsa bunu hemen çözmesini emreder. Vincent, Michelle'yi Moose'u kullanmak için ikna etmeye çalışır, ancak Michelle ilgilenmez. Çetenin üstünde Chappie kaskı Yolandi üzerinde test eder ve kask, küçük bilgisayarlarıyla mükemmel şekilde çalışır. Daha sonra kendi bilincini yüklemeye çalışır, ancak ilk denemeleri başarısız olur. Çetenin bilgisayarını daha fazla güç için tüm oyun konsollarına bağladıktan sonra kask, Chappie'nin özünü algılar ve ekrana yansıtır. Artık Chappie'nin tek ihtiyacı yeni bir beden için paradır, bu yüzden çete büyük soygun için hazırlanır. Otoyolun ortasında bir zırhlı aracı durdururlar ve Chappie birkaç muhafızı bıçağıyla öldürerek onların sadece uyuduğunu zanneder. Arabayı patlattıktan sonra Chappie, diğer muhafızları dışarı atar ve paraları çalmaya başlar, bu sırada helikopterden her şey kaydedilir. Bir muhafızın uyumak yerine acı çektiğini fark eder, ancak bunu anlayamadan çete onu minibüse sürükleyerek kaçar. Tetravaal ofisinde Deon, sistemi inceler ve Genesis'in Vincent'ın bilgisayarından geldiğini keşfeder. Büyük bir tartışma çıkarır, ancak o sırada haberlerde Chappie'nin para çaldığını ve insanları öldürdüğünü görerek şok olur. Sinirli bir şekilde ofisten ayrılırken Vincent, Michelle'le koşarak Deon'un Genesis'i yüklediğini ve duyarlı bir robotu olduğunu söyler. Haberi göstererek bunu kanıtlar. Bunun üzerine Michelle, Moose'un kullanılmasına izin verir. Vincent beynini yaratımına bağlayarak Moose'u Chappie'nin peşine gönderir. Aynı anda Hippo da haberleri izleyerek Chappie'yi ele geçirmek istediğini açıklar. Çetenin üstünde Chappie, yeni bedeni için paraya sahip olduğu için mutlu olur, ancak Ninja ona bir beden olmayacağını ve para için yalan söylediğini açıklar. Öfkelenen Chappie, Ninja'yı boynundan yakalayarak yere fırlatır. O sırada Deon da gelir ve yaklaşan tehlikeye karşı onları uyarır. Chappie robotlara zarar verebilecek özel bir silah gösterir. Kısa süre sonra Hippo ve adamları da gelir ve parayı ve robotu ister. Çete onlara ateş açarak karşılık verir. Silahlı çatışma yalnızca birkaç saniye sürer çünkü Muse gelir. Vincent, Musa Amerika'nın üzerine basmasını emrederek onu öldürür, ardından eğlenmek için vücudunu ikiye ayırır. Ninja Musa ateş eder, ancak kurşunlar etkisiz kalınca kaçıp saklanır. Muse, alev makinesini aktive eder. Hippo ve adamları da Musa ateş açar, bu yüzden Vincent onu havalandırarak çete üyelerinin çoğunu küme bombalarıyla öldürür. Ancak Hippo bir borunun içine saklandığı için kurtulur.
Ninja parasını geri almaya çalışırken Yolandi onu sürükleyerek saklanmasını sağlar. Muse, Deon'un peşine düşer, ancak Chappie Deon'un verdiği silahla araya girer. Moose'un gövdesine bir patlayıcı yerleştirerek ateş açar ve bir kolunu yok eder. Ancak daha fazla zarar veremeden Muse, Chappie'yi vurur ve Chappie detonatörünü kaybeder. Hippo saklandığı yerden çıkar ve Ninja ile birlikte Moose'a ateş açarken, Chappie duvarı kırarak Yolandi ile içeri kaçar. Adamlar Moose'un kamerasını bozar, bu yüzden Vincent onu ateşten kaçırıp tamir etmeye çalışır. Deon minibüsüne kaçmaya çalışır, ancak Hippo onu engeller. Ninja yardım etmeye çalışsa da Hippo, Deon'u vurmayı başarır. Öfkelenen Ninja, Hippo'nun kafasını kürekle ezerek intikam alır. Chappie ise Deon'u minibüse saklar. O anda Vincent kamerayı tamir eder ve Muse tekrar ateş açarak onların peşine düşer. Chappie kaskını almak için koşar, ancak bir mermi kaskı yok eder. Bu yüzden Deon'u kurtarmak için fabrikaya gidip başka bir kask almak ister. Ninja, ona Yolandi ile minibüse binmesini ve Moose'u kendisinin oyalayacağını söyler. Minibüs binadan çıkar çıkmaz, Ninja dizlerinin üzerine düşerek ölümünü bekler. Tam Muse onu öldürecekken Yolandi minibüsten atlayarak özel silahla ateş eder. Vincent hemen Moose'a dönmesini emreder ve Muse, Yolandi'yi öldürür. Chappie ona ulaşamadan annesinin ölümüne tanık olur ve büyük bir acı çeker. Ancak o anda detonatörü bulur ve aktive ederek Moose'u havaya uçurur. Sonrasında Chappie, Deon'u alıp Tetraval'a gider ve kaçmaya çalışan Vincent'i yakalar. Vincent'i yavaşlatmak için bacağına bir bıçak saplar, ancak Vincent yine de ana ofise ulaşmayı başarır. Çalışanlar panikte kaçarken Vincent, Chappie ateş açmaya devam eder ancak kurşunlar etkisizdir. Chappie, Vincent'i bir pencerenin ve duvarın içinden fırlatır, ardından kolunu kırıp onu odanın her yerine savurur. Vincent ölmek üzereyken Chappie onu affettiğini söyler ve oradan ayrılır. Kısa süre sonra polis binayı sarar ve kapıyı açmaya çalışır. Chappie, ölmek üzere olan Deon'u laboratuvara götürerek kaska bağlar ve onun bilincini başarıyla bir robot bedenine yükler. Deon, bu iyiliğe karşılık vermek ister ve Vincent'in bilgisayarına girerek anahtarı kullanarak tüm izci robotları yeniden aktif hale getirir. Ardından Chappie'nin bilincini internet üzerinden yeni bir bedene aktarır. O sırada polis içeri girer, ancak Deon dışarı koşarak Chappie'yi yeni izci robot bedeninde bulur ve çok mutlu olur. İkili üsse geri döner ve Ninja ile birlikte Yolandi'ye uygun bir cenaze töreni yaparlar. Haberlerde tüm robot polislerin yasaklandığı ve insanların tekrar göreve döndüğü duyurulur. Chappie, Yolandi üzerinde yaptığı kask testini içeren USB belleği bulur. Fabrika makinelerine sızarak güzel bir dişi robot inşa ettirir ve Yolandi'nin bilincini ona yükler.